Neden kendin olamazsın? Bir, en baştan seni değiştirmeye çalışmışsa, kendi kalıplarını koymuş ve bu kalıplara sen uymak zorundasın demiş. Sen de tamam demişsin. Baştan o kalıpları kabul ettiğin için artık kendin olma şansını kaybettin. Yeni başlayan her ilişkide istek ve beklentilerinizi siz net koyun. Yoksa başkalarının isteklerine uymaktan yontula yontula yok olur gidersiniz. Bak benden söylemesi. İki, onu gözünde çok büyütmüşsen. Çok büyüttün, hayransın ve o ne diyorsa yapıyorsun. Onun güdümünde hareket ediyorsun. Ama o ne kadar değerli, önemli olursa olsun sen de değerlisin. Senin isteklerin de önemli. Eğer bunu göremezsen kendin olamazsın. Üç. Karşımızdaki kırılır, alınır, kızar diye. Ne yaparsa yapsın. Sonuçta sen ne istiyorsun? Senin beklentilerin ne? Eğer sadece onu merkeze alıp ona göre hareket etmeye başlarsan, önceliğin o ve onun istekleri olursa kendin olamazsın. Dört. Olduğum halimi sevmez. Beni bu halimle istemeyen nereye giderse gitsin. Ben buyum. Ben kendimi seviyorum ve beni bu halimle seven bir insan istiyorum. Eğer bunu diyemiyorsan kendin olamazsın. Beş. Onun istediği gibi olursam beni daha çok sever. Sever ama sen sen olmaktan çıkarsın. O zaman sen kişiliksiz, kendi isteklerini yok sayan bir insan haline gelirsin. Ve onun istediği gibi olan, onun sevdiği kişi ben miyim? Ben değilim. Böyle bir insanı o sevse bile sen sevemezsin. Altı. Olduğum gibi olursam terk edilirim. Ben bu halimle güzelim ve özelim. Beni seven ve isteyen, bu halimle kabul eden kim varsa yanında olmaya varım. Beni bu halimle istemiyor ve terk mi edecek? Terk etmesine gerek yok. Ben zaten böyle bir insanın yanında durmaz giderim. Kendin olmalısın. Herkes kendi olamaz. Kimler bunu başarabiliyor biliyor musunuz? Kendini olduğu gibi seven, artılarıyla eksileriyle kendini kabul etmeyi bilen, özgüveni ve öz saygısı yüksek, kendiyle barışık olan insanlar bunu başarabiliyor. Kendin olmalısın. Ben derim ki en baştan olduğun gibi ol. Terk edecekse etsin, sevmeyecekse sevmesin, alınacaksa alınsın ama sonuçta karar versin. Ve ona şöyle seslenirsin. Ya beni böyle seversin ya da anca gidersin. Sizi sevmeyen insana yol verin gitsin.
Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.